Merhaba arkadaşlar, online para kazan kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ParaÇifLikTe sitesinden nasıl para kazanacağımızı öğreneceğiz. Öncelikle arkadaşlar açıklama kısmında vereceğim linkle hemen kayıt ol kısmına ulaşabilirsiniz. Daha sonra kullanıcı adı, e-posta, şifre, resimdeki kodu girerek kayıt olabilirsiniz. Kayıt olduktan sonra giriş kısmına arkadaşlar hesabınıza giriş yapabilirsiniz. Arkadaşlar hesaba giriş yaptıktan sonra hediye olarak iki bin kredi verilmektedir arkadaşlar. iki bin kredi ile ne yapabiliriz? Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane hayvanımız var. Bu hayvanları alarak bu hayvanlar bize saatlik ve günlük üretimler yapıyor. Üretimleri satarak para kazanıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki bin kredi alıyoruz arkadaşlar hediye olarak. Pazar kısmına geliyoruz öncelikle. Pazar kısmında arkadaşlar gördüğünüz gibi hayvanlarımız burada arkadaşlar. Ne kadar olduğu yazıyor altlarında. Bizim hediye olarak ise iki bin kredi geliyor arkadaşlar. İsterseniz e, iki tane domdom hayvan alarak, domdom hayvanı alarak işe başlayabilirsiniz. İsterseniz de boncuğu alarak başlayabilirsiniz. Bence arkadaşlar domdom az da olsa biraz daha karlı boncuğa göre iki tane domdom alarak başlayabilirsiniz para kazanmaya. Çiftlik durumu kısmında arkadaşlar, çiftlikte hayvanlarınız arkadaşlar her birinin bir yıllık ömrü vardır arkadaşlar. Burada hangi hayvanınızın olduğu ve ne zaman aldığınız yazıyor arkadaşlar. Örneğin benim iki tane domdom ve bir, iki, üç, dört, beş tane de boncuğum var arkadaşlar benim. Bonus kısmından arkadaşlar günlük yirmi dört bonus aldım bugün arkadaşlar. Siz de bonus alabilirsiniz buradan ve saatlik bonus alabilirsiniz. Yazı tura oyunu vardı arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi ücreti on beş kredi, kazanacağınız ücret ise yirmi beş kredidir. Burada arkadaşlar e, çekiliş kısmı var arkadaşlar. Para buradan kredi kazanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Mehmet kullanıcı adlı kişi dört bin yedi yüz kredi kazanmış buradan. Kredi eğer arkadaşlar kısa sürede yüksek kazançlar sağlayabilmek için arkadaşlar bu siteye yatırım yapmalısınız. İster küçük yatırım ister büyük yatırım. Gördüğünüz gibi şurada da açılışı özel yatırımlara yüzde on bonus kredi verilmektedir. on beş sıfır iki iki bin on yediye kadar, haftaya kadar işte. Ben de yatırım yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Site oldukça güvenilir arkadaşlar. Site uzun süreli. Depo yok, ödeme puanı yok. Gördüğünüz gibi birazdan buradan e, market yani e-ticaret sitelerini açmış arkadaşlar. Uzun bir süreli bir site arkadaşlar. Şu otuz dört T L yat-, e, ödeme yaptılar arkadaşlar. Buradan istediğiniz paketi alıp, e, daha fazla kazanabilirsiniz gördüğünüz gibi. E, bronz, gümüş, gold, elmas ve platinum paket alarak başlayabilirsiniz. Papara, inline, Payeer ve e, kredi kartıyla satın alabilirsiniz arkadaşlar. Zaten arkadaşlar bildiğimiz gibi risksiz para kazanamayız arkadaşlar. Bu kural her yerde geçerli arkadaşlar. Arkadaşlar yumurt, e, hayvanları size dediğim gibi saatlik üretimler yapıyor. Üretimlerinizi arkadaşlar Üretimlerinizi nereden yapıyoruz? Pazar kısmından satıyoruz arkadaşlar. Pazar kısmından şu an kur arkadaşlar gayet iyi, altmış üretime bir kredi. Buradan üretimi sat dediğinizde üretiminiz satılıyor. Örneğin benim yüz otuz dört üretim var. Şu an üretimi sat dediğimde link T L'ye gidiyor arkadaşlar. Buraya gitmesi hem bizim için arkadaşlar hem de sitenin ömrü için daha iyi. Çünkü arkadaşlar bunlar tıklayıcıkta site para kazanıyor ve sitenin ömrüne ömrü artıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üretim bozulmadan sattın, hesabımıza kredi olarak geçiyor arkadaşlar. Eğer referanslarınız varsa arkadaşlar, referanslarınızdan gelen, e, üretimler arkadaşlar, buradan referans gelirini sat dediğinizde arkadaşlar altmış puana bir kredi veriyor arkadaşlar. altmış puan derken arkadaşlar, e, yani üretim arkadaşlar, onların sattığının yüzde onu size geliyor. yüzde onunu işte buradan satıyoruz. Burada arkadaşlar krediyi isterseniz T L çevirebilirsiniz. üç bin sekiz yüz nokta doksan dokuz krediye bir T L arkadaşlar, gayet iyi bir kur. Krediyi buradan T L çevirebilirsiniz. Duyurular ve etkinlik kısmına arkadaşlar sitede olan gördüğünüz gibi yeni bir etkinlik çıkmış. Ee, eğer ParaÇiflikte'nin Facebook sayfasını paylaşırsanız hesabınızda, Facebook hesabınızda e, çekiliş yapılıyor arkadaşlar. O bir kişi arkadaşlar on T L'lik paket hediye olarak alabilir arkadaşlar. Gelelim market kısmına arkadaşlar. Sitenin uzun vadeli olmasının garantisi hemen hemen bence bu oluyor. Adam uzun adam uzun soluklu soluklu bir site yapmak için market koymuş. Güzel eşyalar var arkadaşlar. Kendinize satın alabilirsiniz. Markete gelelim o zaman. Market kısmında arkadaşlar bizim zaten buradaki hesabımız gördüğünüz gibi sıfır T L yazıyor ama öyle virgüllü şeyler burada geçmiyor arkadaşlar. Burada geçiyor. Örneğin şu an sıfır virgül sıfır dört T L'miz var arkadaşlar. Arkadaşlar söylediğim gibi burada örneğin e, kredi T L çevirirken arkadaşlar üç bin sekiz yüz dokuz nokta doksan dokuz kredi bir T L. Fakat burada üç bin üç yüz kredi bir T L. Gördüğünüz gibi e, telefon hattınız Türk Telefon, Vodafone, Avea ise arkadaşlar, Turkcell ise hattınıza kontör yollayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi tesbihler var, hediyelik eşyalar var, telefon kapları var, her türlü eşya bulunabilir arkadaşlar. Tabaklar olsun, tabelalar olsun, örneğin resimler, çerçeveler olsun, kalemler, her şey var orada ya. Akıllı saatler.
Yeni görüyorum arkadaşlar şu an. Şu an arkadaşlar ben bu marketi yeni görüyorum. Baya güzel şeyler eklemişler özellikle. Hangisi, nerede o? Şu arkadaşlar. Çok seviyorum PlayStation oynamayı. Güzel bir oyun. İşte arkadaşlar isterseniz buradan bir şeyler satın alabilirsiniz arkadaşlar. Size kalmış bu. Eğer sitenin daha uzun ömürlü olmasını isterseniz küçük de olsa arkadaşlar bir şeyler satın alabilirsiniz oradan. Daha sonra arkadaşlar para çek kısmına arkadaşlar e, Papara, İnin Aynınal, Payeer, bankaya, Havale D F T, mobil ödeme olarak paranızı çekebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar son site arkadaşlar on günlük olmasına rağmen arkadaşlar gördüğünüz gibi otuz dört T L ödeme yapmış arkadaşlar. Gayet iyi yani. Hiçbir sitede görmemiştim onuncu günden ilk on günde arkadaşlar otuz dört T L ödeme yaptığını arkadaşlar. Site güvenilir site arkadaşlar dediğim gibi. Forum kısmı var arkadaşlar. Forumda sorularınız falan varsa buradan ulaşabilirsiniz admine ya da Facebook'taki ParaÇiflikte'nin adresine ulaşabilirsiniz. Burada arkadaşlar referans kısmı var arkadaşlar. Referans kısmı arkadaşlar e, kazanç oranı yüzde on arkadaşlar. Burada referans bağlantınız var. Referans bağlantısına tıklayarak gidenlerden arkadaşlar kayıt olanların kazançlarının yüzde onunu biz alıyoruz. Daha sonra arkadaşlar istatistik kısmı var arkadaşlar. Çiftliğe yatırılan T L arkadaşlar gördüğünüz gibi üç bin yüz altmış iki T L gayet iyi ve çiftlikten çekilen tutar otuz dört T L arkadaşlar. Ve en çok T L'si olan yirmi kullanıcı arkadaşlar Kral yirmi yedi T L. İkincisi Mehmet iki T L'si var arkadaşlar. En çok üretim olan yirmi üyesi, yirmi üyesi burada herkes var arkadaşlar. Sohbet kısmında arkadaşlar diğer kullanıcılar ile sohbet yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hepsi aktif. Site güzel bir site arkadaşlar. Yani zaten dediğim gibi para çekme ödeme kanıtları var arkadaşlar. Güvenilir bir site. Hemen başlayıp daha fazla yatırım yaparak daha fazla para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüzde on bonus kredi verilmektedir. Bir haftaya kadar son arkadaşlar. Ee, açıklama kısmında vereceğim linkten kayıt olursanız sevinirim. Ee, hoşça kalın. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.